kelimem üst. Nerede bitişik yazacağım? Nerede ayrı yazacağım? Beni nasıl kandıracaklar? Nelere dikkat edeceğim? Hepsini anlatıyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Suç üstü yakalandı. Suçüstü bitişik yazılacak. Sırt üstü uzandı. Sırt üstü. Bak çok önemli. Sırt üstü. Aslında somut bir yerde belirtiyor ama sakın ola bitişik yazılıyor. Sırt üstü uzandı. Ya da Yüzüstü yatıyor, yüzü koyun da diyebilirsin. Yüzüstü yüzü koyun. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Akşamüstü geldi, akşamüstü, akşam, akşam üzere de diyebilirim. Bitişik yazılır. Ya da bayramüstü masrafa girme, bayramüstü bitişik yazılıyor. Dizüstü bilgisayar, çok güzel bir kelime, çok güzel bir soru hazırlardım. Nasıl hazırlardım biliyor musun? Dizüstü bilgisayarda, dizüstü bitişik yazılıyor. Ama dizüstü etek dersen. Dizüstü çizme dersen orada dizüstü ayrı yazılıyor. Demek ki sadece altı çizili kelimeye bakmayacaksın. Cümlenin de tamamını okuyacaksın. Belgeleri masa üstüne kaydettim dediğinde masaüstü bitişik yazılır. Masaüstü çok tozlanmış dersen masaüstü ayrı yazılır. Yol üstünde indiler. Yolun hemen kenarı yolüstü bitişik yazılıyor. Peki hocam böbrek üstü bezi nasıl yazılıyor? Böbrek üstü bezi ayrı yazılıyor. Düşünsene aynı sorunun içinde yer aldığını. Çok güzel olur. Ama Nazlı Hoca'nın öğrencileri tıkır tıkır yapar. İyi öğrenin ve takipte kalın. Görüşürüz.